Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki bugün de iyisinizdir. İzmir'de havalar kötü. Türkiye'nin geneli zaten kış, kar, kış ve yoğun bir fırtına, rüzgar var. Bir anda geldi her şey biliyorsunuz. Bir hafta 10 günlük süreç bu. Kara kış derler ya. Bunu yaşıyoruz. Yollar tıkalı. Ama açılacak tabii ki her yer, her şekilde. Enerjiler boşalacak. Şu anda sıkışmış bir enerji var. Bu aklımızdaki kişilerde de aynı şekilde, sizde de aynı şekilde bunlar açılacak. Evet, bugün aklımdaki kişilerle ilgili itiraf et diyeceğiz. Bakalım neyi itiraf edecek bize, bizimle ilgili ya da kendiyle ilgili göreceğiz. Zamansız zamana niyet alalım. İyi niyetlerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tabii ki izlenme oranları düştü. Yine dengesizlikler başladı. Bu acaba hani benim 5 gün ara vermemden kaynaklı mı? Onu da takip ediyorum. Ama sanmıyorum. Bu enerjilerden kaynaklı. Görelim bakalım ne zaman yükselecek bunlar. Evet. Kolektifin aklındaki kişi. İtiraf et bakalım. Neyi itiraf edeceksin bize? Şifalanma noktasında sürekli olarak sistem tarafından bir uyarı alıyor. Aslında bu uyarıyı hayata bakışını değiştirmesi için alıyor. Sürekli takıntı yapan, sürekli korkan, cesaret edemeyen kişi diyor ki artık şifalanma yoluna girdim. Nihayet. Diyor ki dünyanın zor kısmını evet geçmeye çalışıyorum. Benim dünyamda biraz karanlık var. Bu aydınlık tarafa ilerlemeye çalışıyorum dedi. Ayrılan durum hayaller. Şu ana kadar seçimleri konusunda yanlış yapmış. İstedikleri noktada ilerlememişler. Ve diyor ki bize itirafında benim dileğim seninle aslında birlikte o şifalanmaktı. Ama ne yazık ki ben bunu beceremedim. O yüzden bir ayrılık noktasında o kadar yokluğunu hissediyorum ki bu yokluğum bana bazı şeyleri aynalıyor.
Hayallerimin peşinden gitmeyi istiyorum artık. Seni çok seviyorum. Çünkü sana bakış açımı artık değiştiriyorum. Enerjim sana ait ve ben bunu daha önce fark etmemişim. Düşünüyorum. O kadar çok düşünüyorum ki geceleri yattığım yerde uyku da tutmuyor bu arada. Seni nasıl aldattığımı, sana nasıl yalan söylediğimi, sana kalbinin ne kadar çok yaraladığımı, bunları düşünüyorum. Evet, yokluğum beni sınadı ve diyor ki enerji olarak bunun aynalamasını sistem bana yapıyor. Aslında çaba harcıyorum biliyor musun? İtiraf ediyor bakın. Çaba harcıyorum ama ya harcadığım çabalar daha şifalanmamı sağlamadı. Ve bunu sağladığında emin ol ki seninle bir kutlamamız olacak. O da üçlü bir zamanda dedi. Çok pişmanım. Yattığım yerde korkuyorum da aynı zamanda seni kaybetmeyi asla istemiyorum. Hani bir haber gelse dedim. Bir haber gönderebilsem. Keşke bu süreci açabilsem, bu yokluğu giderebilsem. Sana çok ihtiyacım var dediği bir itirafı var. Diyor ki, olduğum alandan çıkmanın yollarını arıyorum. Şu an saplanıp kaldım. Bir yere gidemiyorum. Kim için, nasıl, niye diye sorma. Sadece gidemiyorum. Sanki zarar görecekmişim gibi ya da zarar görecekmişsin gibi hissediyorum. O yüzden de öfkeliyim, kıskancım. O yüzden de hani bu noktada bir şeyleri artık açığa çıkarıp konuşmak, pasından, kirinden arındırmak istiyorum iletişimimizi. Her şeyi net bir şekilde konuşmak istiyorum. Hala umudum var bu konuda. Yol bulacağımı düşünüyorum çünkü hayatımda güneş açsın istiyorum. Geride bırakacağım her şeyi. Bak burada seni yaraladığım o süreçleri, kalbine bıçakladığım o dönemleri, yalanları, riyaları, işte aldatmaları, neyse hepsini geride bırakacağım. İtirafım bu. Bu çözümü bulduktan sonra sana geleceğim. Çok fazla işaret alıyorum dedi. Telepatik olarak da işaret alıyor. Sistemden işaret alıyor daha çok ki bunu da itiraf etti. Bakalım. Başka ne diyorsun? İtiraf ediyormuş bak.
İçimdeyim. Yani kendimle baş başayım. Olasılıkları düşünüyorum. Şöyle yukarıdan bakıyorum. Nasıl çözebilirim diye. Çünkü içime içime ağladığım bir süreçten geçiyorum. Çok cimri davrandığımın farkındayım. Evet, sana karşı. O kadar cimri davrandım ki şimdi de bütün sanki olasılıkları kaybettim. O yüzden kendi içimde şöyle bir değerlendiriyorum. Ne yapabilirim diye. Umudum yok mu? Tabii ki var. O kadar çok evlenmek noktasında belki ya da bu ilişkiyi sürdürebilmek noktasında senden daha iyisini bulamayacağımı bildiğim halde bunları yaptım. Evet, şimdi bakıyorum olasılıklara. En büyük, en çok istediğim şey seninle olan olasılığım. İşte bunu değerlendiriyorum. Göremedim biliyor musun daha önce. Çok toksik bir yanım vardı. Farkında değildim yani. Tek bildiğim hayat tarzı da buydu. O yüzden beni affet. İyileşiyorum. Cimri olduğum o süreçten çıkmaya çalışıyorum. Şu anda belki taş kestiğim o dönemlerde senin daha iyilerine layık olduğunu düşündüm. Evet. Ama artık hayır. Ben seni başkasına kaptırmak istemiyorum. Atalarımdan getirdiğim o kalıpları artık yıkmak istiyorum. Çok fazla beklettiğimi de biliyorum ben seni. Ama bunu keyfime yapmadım diyor kendisi. İçime içime ağlıyorum dedi. Başka ne itiraf ediyorsun? O kadar güzel bir aşksın ki sen. Ben de sana bakıyorum. Sen bana arkanı döndün. Evet biliyorum. Ama hala aşk gibi kokuyorsun. Hala beklediğini de düşünüyorum beni. O yüzden ben de zamanını bekliyorum. İşte o zaman geldiğinde sürekli ben takip ediyorum seni. Oradan buradan görmeye çalışıyorum. Stoklamaya çalışıyorum. Ve umudum var mı? Tabii ki var bu konuyla ilgili. Seni ben kendi şansım olarak değerlendiriyorum. Evet, itiraf ediyorum. Sen o kadar özgün, özgüvenli, kendine munhasır birisin ki ben sana hayranım. Evet, diyor ki sırtından bıçakladığım halde böylesin. Çok kere. Hala aşk gibi kokuyorsun. Önümde bazı engeller var. Evet, bu yol engeli olabilir, bu WhatsApp, sosyal medya engelleri olabilir. Elini kolunu bağlamış olabilirsiniz. Öyle diyor. Elimi kolumu bağladın. Ama hani bir şekilde takip ediyorum seni. Görmeye çalışıyorum ki seninle oturup konuşabilecek vakti yaratmak için. Kendimi hazırlıyorum. Bunun dışında diyor ki evet, sen hayran olunacak birisin.
Koç, Aslan, Yay burcunda olabilirsiniz arkadaşlar sizler. O yüzden diyor ki elim kolum bağlı, önümdeki engeller var ama hala umudum var seninle ilgili dedi. Neymiş bu? Potansiyelini görmeye başladım. Eskiden görmüyordum. Ama şu anda yalnızlığım içerisinde bunu o kadar iyi anladım ki kendimi daha iyi tanımaya, seni daha iyi anlamaya çalıştım. Büyülenmiş gibiyim şu anda. Bu yüzden de hem yorgunum ama yorgun olsam da bak buraya oturmuş yorgun yorgun size bakıp duruyor. Ama hayatımdaki sorunları da çözmeye odaklıyım. Onları çözmem lazım. Bunu biliyorum. Devam edelim. <clears throat> Neyi itiraf ediyormuş? Arada yol mu var? Arada üçüncü kişiler mi var? Sabret. <clears throat> Çok özür dilerim. Arada bir çocuk meselesi mi var? Evet, burada yeniden başlamak adına biraz daha sabretmemiz gerektiğini biliyorum. Bu yol engelini, bu WhatsApp, sosyal medya ya da kendimize koyduğumuz o engelleri ya da seni yaraladığım, o sana söylediğim ya da söylemediğim neyse o şeyleri iyileştirebilmem için birazcık daha zamana ihtiyacım var, sabretmem lazım. Bunu biliyorum. Diyor ki yeniden doğmak, yeniden seninle bir aile olmak, seninle evlenmek, bir çocuk sahibi olmak ya da belki tazelenmek, işte her şeyi geride bırakarak odaklandığı tek şey bu engellermiş arkadaşlar. <clears throat> Somut olan engellerden bahsediyor burası. Farkındayım diyor. Üçüncü kişiler girdi aramıza. Üçüncü kişileri çok fazla dinledim. Onlar yüzünden aklım çelindi. Şunu yaptım, bunu yaptım. Ya da gerçekten üçüncü kişiler var şu anda, evliler gibi gibi. Birazcık daha sabretmemiz gerektiğini söylüyorum sana dedi. Biraz. Buraya atmıştık herhalde. Devam edelim bakalım. Merak ediyorum seni. O kadar çok merak ediyorum ki acaba bu şefkati, sevgiyi bir başkasına veriyor musun? Bunu da merak ediyorum. Kendimi <clears throat> sürekli kontrol altında tutmaya çalıştım. Ama merakımı da gideremiyorum. <clears throat> Arkadaşlar çok özür dilerim. Bakın boğaz çakramız iyice tıkanıyor.
Senin o sevgine, o sevecenliğine, o şefkatine o kadar ihtiyacım var ki. Diyor ki burada acaba ailede bir çocuk meselesi mi var? Çünkü ailede bir çocuk davası güdülüyor. Belki de bu yüzden sizden uzak kalmak zorunda olduğu itiraf ediyor. <clears throat> Evli olanlar için söylüyorum. Yani karşı taraf evliyse. Ve savaşmaya hazırlanan biri var. Daha önce bu aşktan korkuyormuş. Bunu itiraf etti. Ama artık savaşmaya, bu aşkı hayatıma tekrar almaya gönüllüyüm. İlahi şefkat gibisiniz. Yani siz onun için gerçekten ilahi bir eşsiniz. Telepatik olarak seninle sürekli iletişim halindeyim. Paylaştığın o düşünceler ya da söylediğin o sözler benim kalbimde o kadar büyük yer etti ki, öyle bir iz bıraktı ki unutulacak bir şey değil bu. Kederliyim, çok üzüntülüyüm. Olumlu bir değişim yapabilecek noktada değilmişim gibi hissettim bir ara. Ama artık savaşmaya hazırım bu konuyla ilgili. Senin şefkatine bu yüzden ihtiyacım var dedi. Eğer ki onların hayatında şu anda eşiyle yaşadığı bir çocuk meselesi varsa bunu da anlattı. Bunu da söylemeye çalışıyorum. Öyle dedi burası. Bu çocuk meselesi bakalım yeni doğan bir çocuk da olabilir. Evet, bir haber gelmiş, teslimiyete geçmek zorunda kalmış orası. O yüzden böyle bir durum da yaşanıyor olabilir burada. Evet. Başka bize itiraflarını söyler misin? Çok değer verdiğim bir durumdayım sana. Ama aile köküm sensin, şifam sensin. Geçmişte çok fazla değer vermemiş olabilirim. Maddi manevi seni yıprattım. Biliyorum ki artık öyle değil. Bolluk enerjisindeyim. Hem sevgiyle hem somut olarak bolluk enerjisindeyim. Sana bir şeyler teklifini yapmak istiyorum. Ki seninle köklenmek, topraklanmak, şifalanmak, aile olmak istiyorum. Bu kadar çok değer veriyorum ki buradaki değer mesela para değil. Hani dedim burası acaba para mı dedim ama değilmiş. Gerçekten manevi değer, aşk. O kadar özlüyorum ki seni, o kadar hasretim ki sana. Sen benim ruh bağımsın, senden gidemedim. O yüzden sana bir teklif yapmak, bu değerimi göstermek istiyorum. Belki evlenme teklifi, belki bir özür, belki bir hediye. Bir şekilde adımını atarak size bu teklifi yapmak istediğini itiraf ediyor. Geçmişteki gibi olmayacağını, değiştiğini söylemeye çalışıyor bize.
Geçmiş yaşam, atalarından kalan yaşam, nesiller boyunca aslında bir adaletsizliğe kurban gidilmiş. Oradaki travmatik ya da geçmişinden getirdiği kalıplar neyse bunlarla sürekli olarak oyalanmış, toksik yaşamış. İşte şimdi diyor ki ben bu olumsuz kalıpları temizliyorum. Çünkü seninle geçmiş yaşamdan, yani tanıştığım o ilk günden itibaren ruhumu tanıdığını biliyorum. Senin ruhun benim ruhumu tanıdı. Beklediğim kişi sendin, bunu biliyorum. O yüzden daha adil bir şekilde sana geleceğim. Geçmişi unutarak seninle bir yola gireceğim. Bunun itirafını yapıyor. Çünkü artık bu kez ıskalamak istemiyorum. Hayır, sensiz olmaz dedi. Senin benden soğuduğunu hissetmeye başladım. Bir an önce elimi çabuk tutmam gerektiğini de biliyorum. Bu yüzden bazı insanların çok negatif enerjisi var. Onu söyleyeyim, tam bunları alacaktım. Almak istemiyorum ama geçmişte negatif enerjiler çok fazla olmuş. Bakın hala bunun etkisinden çıkamamış olanlar olabilir ama anne, eş ya da bir kadın enerjisi bu negatif enerjilere onları maruz bırakmış olabilir. Belki gerçekten çok kötü davrandılar. Size karşı tamamen isteksiz oldular. Acı verdiler. Sürekli olarak böyle bir süreçten geçirdiler sizi ve şimdi o fırsat noktasında kendileri tanıyorlar artık, biliyorlar bu durumu. Evet, buradan çıkmak istediklerinin itirafını yaptılar. Şimdi bir de işaretle itiraf etsin bakalım bize. Eğer ki daha önce annesiyle, eşiyle birçok sorun yaşadıysanız ya da onunla çok sorunlar yaşadıysanız birçok işte bu negatif enerji etkisi büyük, öyle de söyleyeyim. Mutluluk, mutlu anlar biriktirmektir. Aslında sizinle ne kadar çok mutlu anı olduğunu hatırlıyor burası. Onu itiraf ediyor. Ve diyor ki bize işaretleri o kadar çok alıyorum ki seninle ilgili ve ben bu işaretleri takip ediyorum. Önüme düşüyor. O kadar çok adın düşüyor ki, o kadar çok seninle ilgili bilgiler bana düşüyor ki. Belki fotoğrafın düşüyor, belki yaptıkların düşüyor, belki adını orada burada görüyorum ve egom yüzünden yanlış yaptığım bir dönemi bana hatırlatıyor bu süreç. Yanlış kullandım egomu. Aslında bağımlılıklarım kaynaklı yaptım bunları. Belki hayatımdaki kişilere, belki zayıflığımdan, belki cesaretsizliğimden. Evet. Ve diyor ki görkemli krallığı seninle buldum. Mutluluk seninle dediği bir işaret. Ola en yakın zamanda nasıl bir adım atacaklarmış görelim bir.
Sevgiyle bir hüküm verilecek. Evet, karar sevgiyle verilecek. Yani burada demeyin işte çıkar için mi geldi, şunun için mi geldi? Hayır. Gelirse zaten sevgiyle, aşkla, dilekle gelecek. Sizi dilemişti zamanında. O dileklerini bir türlü gerçekleştiremedi çünkü birçok sebep vardı biliyorsunuz. Herkese göre. Burada diyor ki çok fazla dua var. Evet, çok fazla dua ediyorum. İlahi bütünlükte kayboluyorum. O yüzden altılı bir zamanda seni hayatından ki o süreçten çıkarıp alıp kendi hayatıma getirmek istiyorum. Yani ben aslında kendimi de kurtarmak istiyorum, seni de. Seninle bir aile olmak noktasında. İyi, hadi bakalım. Çok kederli, çok üzüntülüymüş. Altılı bir zamanda hayatını cennete çevirecek o sizi tekrar yanına almayı, size gelmeyi ve sizinle bir kavuşma yaşamayı istiyormuş. Hala umudu var yani anlayacağınız. Alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki açımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.